Şair ile hayvan. İçimdeki hayvanı öldürürken şair, dedi gül yerim misk saçarım, dedi canlar yer kan içerim, dedi inci mercan dizerim, dedi gonca görsem ezerim, dedi gülli diba işlerim, dedi lale hadler dişlerim, dedi lalu güher sözlerim, dedi ahu yolu gözlerim, dedi nazu işvedir işim, dedi havfu reca gelişim, dedi gülistanlar yurdumdur, dedi sahra benden sorulur, dedi soyun ten libasından, dedi içtim şehvet tasından. İçimdeki şaire direnirken hayvan, dedi nasıl sevdim bir canı, dedi çümen şevi bedani.